Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ülkemizde tüm dünyada koronavirüs salgını ile mücadele ediyoruz ve son zamanlarda vakalar çok çok arttı. Hükümet de yeni yasaklar getirmek zorunda kaldı. bir Aralık iki bin yirmi birden itibaren hafta içi gece yirmi bir ile sabah beş arası sokağa çıkmak yasak. Hafta sonu ise cumadan başlıyor arkadaşlar yasak. Ee, akşam dokuz ile pazartesi sabah beşe kadar kesintisiz sokağa çıkma yasağı var. altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altına toplu taşıma araçlarını kullanmak yasak. Ana sınıfı ve benzeri eğitim kurumları eğitime ara veriyor arkadaşlar, kapatıldı. Kamu kuruluşların mesai saatleri on ile on altı arası değiş, e, çalışacak. Yani bu saatler arasında çalışacaklar. A V M girişlerinde H E S kodu istenecek. Kalabalık caddelere sınırlı kişi girebilecek. Ev ziyaretleri yasaklandı. Hamam, sauna, lunapark gibi eğlence alanları kapatılacak. Lütfen maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat edelim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.